Merhaba arkadaşlar, biz bütün rüzgar gülü yapacağız.
Tamam. Nasıl yapacağız? Ne malzemelerimiz var? Söyle bakalım.
Bak.
Boyalarımız var.
Evet.
Pipet var.
Bebek var.
Makas var.
Makas var.
Raptiye var.
Yaptı var.
Evet, o iğne ama eline batabilir. Bırak sen onu elinden o yüzden. Eline batar anneciğim.
Evet, kelime var.
Bir de kağıdımız var, değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Öldü.
İlk önce kağıdımızı katlıyoruz anneciğim böyle. Hadi beraber katlayalım. Böyle kare yapacağız onu.
Ne?
Böyle kare yapacağız. Bastır buradan sen de. Aferin sana.
Ne?
Önce böyle kare yaptık.
Evet.
Değil mi?
Ben
Şimdi makası al eline.
aldım.
Buradan bu fazla kağıdını kes buradan, tamam mı? Ben sana tutuyorum. Kağıdımızı kare kestik, değil mi?
Evet.
Şimdi boyalarını aç bakalım.
Tamam.
Açtın mı? Çıkar boya kalemlerini.
Ben şunu güzel.
Hadi şimdi kağıdı boya bakalım.
Tamam.
Renkli renkli kalemlerle boyayalım.
Tamam, bitti mi?
Hepsini boya anneciğim.
Boyadım.
Aferin sana. Başka renkle de boya.
Hepsini kullanıyor mu o adam?
Hepsini kullan. Başka renkle de boya. Kağıdımızın bir tarafını boyadık, değil mi? Renkli renkli oldu.
Evet. Ben bir şey
Şimdi bunu böyle dörde katlayacağız. Bak, bir tane böyle. Şimdi burada dörde katladık ya bunu. Her kareyi ayrı renge boyayacağız, tamam mı? Dört tane renk seç bakalım anneciğim boyalarından. Hadi dört tane kalem çıkar oradan.
yaptım.
O bir.
Bir,
Bir tane daha çıkar.
şunu, iki, üç, dört,
2, 3, 4. Tamam. Hadi şimdi o dört taneyle boyayalım, tamam mı?
Ne renge boyadık rüzgar gülümüzü?
Bunu, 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 bunu.
Bu ne renkti?
Yeşil.
Bu?
Mavi.
Bu?
Pembe.
Bu?
Sarı.
Kahverengi.
Kahverengi.
Tamam, şimdi kenarlarından keselim değil mi?
Ama inemiyor.
Tabii yine keseceğiz. Şimdi rüzgar gülü olacak o, değil mi?
Evet. Ama oradan da yazalım. Şimdi yerine koyuyorum.
Böyle kesiyoruz değil mi oğlum?
Kalemleri. Kalemleri.
Hadi şimdi beraber katlayalım bunu.
Diyelim.
Evet, bak bir tanesini böyle. Kuzey. Bir tanesini böyle katladık.
Tamam,
Ondan sonra burayı da sen katla.
sen kalk. Tamam mı?
Böyle. Böyle ortaya katlayacaksın. Bunu katla anneciğim.
Katladım. Bak.
Tamam. Aferin sana. Ne yaptık? Hazırladık mı rüzgar gülümüzü?
Evet.
Rüzgar gülümüz hazır, böyle renkli renkli oldu.
Evet, suyu da
Şimdi evet, hadi sen onu da aç şimdi.
astım astım. Ama evet.
Hazırladık mı rüzgar gülümüzü? Göster bakalım bir.
Bak.
Ay çok güzel oldu. Ortasına raptiye taktık. Sonra onu pipete taktık değil mi oğlum?
Ama üflemiyor.
Şimdi rüzgara tutacağız onu. Uçacak, tamam mı? Dönüyor mu bizim rüzgar gülümüz? Hı? Bak dönüyor, gördün mü? Evet, bak nasıl döndü.